Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle beraber cebirsel ifadelerde toplama, çıkarma, çarpma, çarpanları ayırma işlemlerini cebir karolarını kullanarak yapmaya çalışacağız. Öncelikle cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi yapalım sizlerle beraber. Örneğin 2x artı 5 ile x artı 1 işlemini cebir karoları kullanarak nasıl yapabiliriz? Şu şurada kalsın 2x artı 5, x artı 1. Şimdi bu cebir karomuzu uzun kenarı x birim ve kısa kenarı 1 birim olan bir dikdörtgen gibi düşünelim. O zaman bunun alanı ne olur? X birim. Yine aynı şekilde burada da aynı karomuzu uzun kenarı x birim, kısa kenarı 1 birim olan bir dikdörtgen gibi düşünelim. 2x oldu. Tamam. 2x artı 5 birim istiyor bizden. Bu da bir kenarı 1 birim olan bir kare. Alanı zaten yine 1 birim olur. Bundan da bizden 5 tane istiyormuş. 2, 3, 4, 5. Tamam. 2x artı 5. Bununla bizim neyi toplamamızı istiyor? X artı 1'i. X'imiz neydi? Buydu arkadaşlar. Ve yine bir birimimiz de burada. Tamam, biz bunları nasıl toplayabiliriz? Aynı birimde olanları yan yana alalım. Şunları şuraya alalım. Şunları aşağıya alalım ve bunu da bunun yanına alalım. Tamam, sonuç ne oldu? 1, 2, 3 tane x'imiz oldu ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de birimimiz oldu. Yani 3x artı 6 diyebiliyoruz. Bunları hemen şuraya alalım. Şimdi zaten sağlamasını da yaptığımızda 2x artı 5 ile x artı 1'i direkt olarak toplayabiliriz. 2x artı x 3x yapar. 5 ile 1'i topladığımızda da 6 yapar. 3x artı 6 cevabını bulmuş oluyoruz. Şimdi de cebirsel ifadelerle çıkarma işlemi yapalım. Örneğin bu sefer işleri biraz zorlaştıralım. Eksi 3x artı 2'den eksi x artı 1'i çıkartalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Az önce pozitif işlemlerle uğraşmıştık. Şimdi de negatif işlemlerle uğraşalım. Bu yine burada kalsın. Eksi 3x'i istiyor bizden. Az önce pozitif işlemlerde kullandığımız yeşil cebir karomuzu bu sefer negatif işlemlerde kırmızı cebir karolarımızı kullanacağız. Bu bize aslında bu artı x'i belirtiyordu. Bu da eksi x'i belirtecek. Şimdi o zaman bu eksi 1x olur. Az önce zaten aynısını yapmıştık. X birim 1 birim, yani alında yine x birim yapar. Tamam, bu eksi x birim. Şöyle eksi x yapalım.
Eksi 2x birim oldu. Eksi 3x birim oldu. Ve bizden ne istiyor? Eksi 3x artı 2 diyor. Pozitifler yeşille gösterilmiyor muydu? Aynen. Bu da birim karelerimiz. Eksi 3x artı 2. Bizden neyi çıkarmamızı istiyor eksi 3x artı 2'den? Eksi x artı 1'i çıkartmamızı istiyor. Eksi x artı 1. Tamam, çıkarma işlemini nasıl yapıyorduk? Bundan bunu çıkartacağız. Yani bundan bir tane burada var. Bundan bir tane burada var. Bunlar zaten birbirini götürüyor. Yine aynı şekilde bundan bir tane var burada. Buradan da bir tane var burada. Bunlar da birbirini götürüyor ve geriye ne kalıyor? Eksi 2 tane x ve artı 1 kalıyor. O zaman bizim sonucumuz eksi 2x artı 1 mi olur? Hemen kontrol edelim. Eksi 3x artı 2'den eksi x artı 1 nasıl çıkartabiliriz? Bu eksiyi önce parantez içine dağıtalım. Eksi eksi ne olur? Artı x. Eksi artı ne olur? Eksi 1. Tamam. Eksi 3x artı x daha eksi 2x ve artı 2 eksi 1 daha artı 1 yapar. Tamam, neymiş? Doğru cevabı bulmuşuz o zaman. Şimdi bunu da hemen bir kenara koyalım ve bir diğer adımımıza geçelim. Bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarpalım. Şimdi cebirsel ifadelerimizi yine bir cebir karolarıyla gösterebiliriz. Bu bizim bir kenarı, örnek veriyorum. Bir kenarı 3x artı 2 birim olan karemiz olsun. Biz bu karenin çevresini nasıl bulabiliriz? Bir kenarı 3x artı 2 birimse diğer kenarı da 3x artı 2 birimdir. Fakat tek tek toplamamıza gerek yok. Yani şöyle yapabiliriz. 4 tane 3x artı 2 diyebiliyoruz. Zaten 4 tane 3x artı 2 nasıl buluruz? 4'ü buraya dağıtırız. 4 kere 3x 12x artı 4 kere 2 8. O zaman bu cebir karomuzu da gösterdiğimiz cebirsel ifadenin çevresinin uzunluğu 12x artı 8 olmaz mı? Evet. Bu karomuzun da çevresinin uzunluğu 12x artı 8'miş diyebiliyoruz. Bunu buraya alalım. Şimdi gelin yine bu sefer de bir tane dikdörtgenimizin çevresinin uzunluğunu bulmaya çalışalım. Uzun kenarı x artı 2 birim, kısa kenarı da x artı 1 birim olan dikdörtgenimiz olsun. Biz bunun çevresini nasıl toplayabiliriz? Zaten dikdörtgende neydi? Uzun kenarların karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Burası x artı 2 olur. Burası da x artı 1 olur. İki tane x artı 2 var. Hemen şuraya yazıyorum. 2 tane x artı 2 ile neyi topluyoruz?
İki tane bu sefer x artı 1 topluyoruz. Bunu da zaten yine dağıtarak yapabiliriz. 2x artı 4 artı 2x artı 2 olur. Yani toplamda 4x artı 6 olarak buluruz. Burada da yine gösterebiliriz. 1x, 2x, 3x, 4x artı 2, 4, 5, 6 şeklinde bulabiliyoruz. Bunu da hemen geçelim. Şimdi bir sonraki yöntemimize geçelim. Bu yöntemde cebirsel ifadelerle çarpım yapma. Yani iki cebirsel ifadeyi çarpacağız. Örneğin nasıl bir şey söyleyelim? Kafadan atıyorum. X ile 2x artı 1'i çarpalım. Evet. Biz bunu cebir karoları kullanarak nasıl çarpabiliriz? Biraz zor olur mu acaba? Düşünelim. Şimdi şu cebir karomuz bizim neyimiz olsun? Bir kenarı x birim olan karemiz olsun. Tamam. Ardından bu cebir karomuz da bizim uzun kenarı x birim olan, kısa kenarı 1 birim olan bir dikdörtgenimiz olsun. Biz şimdi x ile 2x artı 1 nasıl çarpabiliriz? Yani örneğin şu ikisini birleştirdik diyelim. Burada aslında uzun kenarı x artı 1, kısa kenarı x birim olan bir dikdörtgen oluştu. Bizden ne istiyor aslında? X ile 2x artı 1'i çarpmamızı istiyor. Aslında biz kısa kenarı x birim olan, kısa kenarı buraya kısa kenar yazalım. X birim olan, uzun kenarı ise 2x artı 1 birim olan dikdörtgenin alanını bulduğumuzda bu çarpma işleminde bulmuş olmaz mıyız çocuklar? Evet. Tamam, kısa kenarı x birim olan bir dikdörtgen bulduk. Fakat uzun kenarın 2x artı 1 birim olmasını istiyor bizden. Şu anda x artı 1 birim. O zaman şunu da eklediğimizde ne olur? Uzun kenarda x artı x artı 1 yani 2x artı 1 birim olan bir dikdörtgen elde etmiş oluyoruz çocuklar. Tamam. Bunun alanını zaten bulabiliyorduk. X ile x'in çarpımı x kare. Burada da yine x karemiz var ve burada da x ile 1'in çarpımı x. Yani burada aslında bu ifadenin sonucunu biz eşittir x kare artı x kare artı x diyebilir miyiz? Evet, yani iki tane x kare artı x diyoruz. Yani bu ifadenin sonucu aslında bize bunu veriyormuş şeklinde gösterebiliyoruz. Burada da yine sağlamasını yapalım. X ile 2x artı 1 nasıl çarpıyorduk normalde? Bunu dağıtıyoruz. 2x çarpı x ne yapar? 2x kare. Artı 1 ile x çarptığımızda ne yapar? X yapar. Gördüğünüz gibi cebir karosundan da aynı sonuca ulaşabiliyoruz. Şimdi gelin aynı örnekten bir tane daha çözelim. Bu sefer farklı sayılar olsun. Bu sefer de neyi bulalım? Atıyorum yine. X artı 1 ile x artı 2'yi çarpalım. Cebir karoları kullanarak bu çarpım işlemini bulmaya çalışalım. Şimdi Bu yine bizim bir kenarı x birim olan, hatta direkt şunu alalım, aynısı olsun. Bir kenarı x birim olan karemiz. Bu da bir kenarı uzun kenarı x birim olan, kısa kenarı da bir birim olan karemiz olsun. Ve bu da şu da bizim iki kenarda birer birim olan birim karemiz olsun. Şimdi x artı 1 ile x artı 2 çarpacağız. Yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi x artı 1'e bir dikdörtgenin uzun kısa kenarı deriz. X artı 2'ye de dikdörtgenin uzun kenarı deriz. Ve bu x'in toplam alanlarını bulduğumuzda biz bu sonucu bulmuş oluruz. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? X artı 1'i bulmaya çalışıyoruz önce. X artı 1 bizim kısa kenarımız olacak. Şöyle yaptığımızda burası x birim. Burası 1 birim. Ne oldu? Kısa kenarı x artı 1 birim olan dikdörtgen. Tamam. Bunu da uzun kenarını x artı 2 yaptık mı? Zaten soruyu çözmüş olacağız. Şöyle yaparsak eğer ne olmuş olacak? Kısa kenarı x, uzun kenarı 1, kısa kenarı x, uzun kenarı 1 ve 1'e 1. X artı 1 artı 1, yani uzun kenarı x artı 2 birim olan, kısa kenarı x artı 1 birim olan bir dikdörtgen oluşturduk aslında. Tamam, biz bunun alanları toplamını bulduğumuzda aslında sonucu bulmuş olacağız. Yani burası x alanı, buranın da alanı x, buranın da alanı x, buranın da alanı 1 ve 1. Tamam, toplayalım. Bir tane x kare artı kaç tane x var? 1, 2, 3 tane x'imiz var ve 2 tane de 1 var. Tamam. Artı 2 çarpı 1'den 2. Demek ki x artı 1 ile x artı 2'nin çarpımı bize neyi veriyormuş? X kare artı 3x artı 2 veriyormuş diyebiliriz. Şimdi bunları buradan hemen yok ediyoruz. Şimdi bir sonraki modellemeye geçelim. Özdeşlikleri modellerle açıklayalım. Mesela herhangi bir özdeşlik. Bu sayfa biraz eskidi. Yenisini bulalım. Örneğin bir tane özdeşlik ne olabilir? A artı B'nin karesi eşittir A kare artı 2AB artı B kare. Bu özdeşliği biz nasıl gösterebiliriz? Modelleme yaparak. Yine bu bizim bir kenarı x birim olan karemiz olsun.
Ya da bu x olmaz tabii ki de, bu a olacak. Bu bizim bir kenarı a birim olan karemiz. Bu sefer bizim B bir kenarı B birim olan yine karemiz. Ve şu da uzun kenarı A birim, kısa kenarı B birim olan bir dikdörtgenimiz olsun. Biz şimdi A kare artı 2AB artı B kareyi bulmaya çalışacağız. Fakat önce A artı B'nin karesini göstermemiz lazım. Yani bir kenarı A artı B olan kare oluşturmamız gerekiyor. Bunu nasıl oluşturabiliriz? Hemen şöyle deneyerek bazı yöntemler kullanarak bulalım. Şimdi ne oldu burası? A artı B oldu. Şimdi ne oldu? Burası A artı B. Burası ne oldu? 2B oldu. Demek ki olmadı. O zaman hemen farklı bir şey deneyelim. Şöyle yapalım bu sefer. Burası ne oldu? Burası A birimdi. Burası B birim. Tamam, A artı B oldu. Fakat burayı da yine A artı B yapmamız gerekiyor. Nasıl yapabiliriz? Bir tane daha şundan ekleyelim. A. Şimdi oldu mu? A, B, A. Buraya da şunu eklersek B ve B. Ne oldu? A artı B, A artı B, A artı B ve A artı B oldu. Doğru mu? Tamam. O zaman zaten buranın alanı A çarpı A'dan A kare. Buranın alanı A çarpı B'den AB. Buranın alanı da yine A çarpı B'den A çarpı B. Buranın alanı da B kare. Tamam, alanları topladığımızda aslında biz neyi bulmuş olduk? Bir tane A kare, iki tane AB ve bir tane B kare. Özdeşliği biz şu anda modellemeyle göstermiş olduk mu? Evet, bir tane A kare gördüğünüz gibi. İki tane AB ve bir tane B kare diyebiliyoruz. Bunları da hemen kenara alalım. Şimdi de cebirsel ifadeleri çarpanlara ayıralım. Şimdi herhangi bir cebirsel ifade atıyorum. 6x artı 3 cebirsel ifadesi. Biz bunu çarpanlarını nasıl ayırabiliriz? Şöyle yine cebir karelerden yardım alalım. Uzun kenarı x birim, kısa kenarı 1 birim olan bir dikdörtgenimiz ve kısa kenarı ve uzun kenarı birbirine eşit olan, yani x'e birer birim olan bir karemiz, birim karemiz. 6x artı 3 ifadesini biz nasıl gösterebiliriz? Bundan yararlanarak gösterebiliriz. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane x. Ve bize ne lazım bunun yanında? 3 birim. 1, 2 ve şunu da şuraya eklersek 3 birim. 6x artı 3 ifadesini göstermiş olduk. Bunu çarpanlara nasıl ayırabiliriz? Burası x birim, burası 1 birim, burası 1 birim, burası 1 birim. Yani aslında bize uzun kenarı ve kısa kenarı olan bir dikdörtgen oluşturdu. Şunları daha çok birleştirdiğimizde bunu daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi uzun kenarı ne oldu bunun? X artı x artı 1, yani 2x artı 1 çarpı kısa kenarı ne oldu? 1 artı 1 artı 1, 3 birim. Yani aslında 6x artı 3 ifadesi 2x artı 1 ile 3'ün çarpımı diyebiliyor muyuz? Evet, aslında biz 6x artı 3'ü çarpanlarına ayırmış olduk. Yani 3 parantezinde 2x artı 1 şeklinde göstermiş olduk. Bunları topluyorum tekrardan. Ve şimdi yine son bir cebirsel ifadeyi çarpana ayırma işlemi gösterelim ve konumuzu, dersimizi bitirelim. Örneğin atıyorum yine 2x kare artı x cebirsel ifadesini cebir karolarını kullanarak çarpanlarını ayıralım. Bu neydi? Bizim zaten artık bunlarda pratik yapmamız gerekiyor. Kısa kenarı x birim, uzun kenarı yine uzun kenarı da x birim. Yani bir kare, toplamda alanı x kare olan bir kare ve bu da uzun kenarı x birim, kısa kenarı 1 birim olan yine dikdörtgen. 2x kare artı x'i nasıl gösterebiliriz? Burada bir x karemiz var. Şöyle x, x, x ve burası da 1 birim. Şimdi burada zaten x kare alanı, bunu biliyoruz. Bunu da buraya eklediğimizde şurası da kısa kenarı x, uzun kenarı da x. Burası da yine x kare olur alanı ve toplamda zaten 2x kareyi bulmuş olduk. Ve artı bize bir x daha gerekiyor. Tamam, zaten bunda uzun kenarı x, kısa kenarı 1 olduğuna göre dikdörtgenimizin alanı x birim olur. 2x kare artı x. Şu anda biz bu ifadeyi cebir karolarıyla gösteriyoruz. Bunu yine biz bir dikdörtgen şeklinde düşünürsek eğer uzun kenarı x artı x artı 1, yani 2x artı 1 ve kısa kenarı da x birim. Gördüğünüz gibi burası da x zaten. Kısa kenarda x birim olan bir dikdörtgen elde ediyoruz çocuklar. O zaman biz aslında 2x kare artı x'i çarpanlarını ayırmak istediğimizde x parantezinde 2x artı 1 şeklinde gösteririz diyebiliyoruz çocuklar. Umarım cebir kararlarıyla işlem yapmayı daha iyi öğrenmişizdir. Zaten bunları pratik yaptıkça daha çok geliştireceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.